Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Balıkesir Gönen Çifteçeşmeler Mahallesi'ndeyim. Deniz bölgesindeyiz arkadaşlar. Biga Çanakkale tarafına geldik bugün. Değerli izleyiciler, iki tapudan oluşan, bakın burası ilk parselimiz, iki dönüm. Ee, arkası pardon, burası e, bin on beş metrekare. İki dönüm de yanında var arkadaşlar. Toplam üç bin on beş metrekare. Bu sulama kanalı da yerimizin içerisinde kalıyor değerli izleyiciler. Şöyle hem içine yanına gideyim hem göstereyim size. Buradan bakın böyle borularla sulama alabiliyorsunuz tarlanıza. Bu sulama kanalı bizim yerimizin içinde kalmış. Şu tarla değil, yan tarafı arkadaşlar. L şeklinde. Zaten biz bunu çizeceğiz, koyacağız görüntülere. Birbirine birleşik. Tam böyle L harfi gibi düşünün değerli izleyiciler. üç bin on beş metrekare. Beraber satılıklar. Aracımızla yanına kadar geldik. Bakın burada. Aşağısı harika bir deniz manzarası arkadaşlar. Hafif yaklaştıracağım. Hava bugün çok açık. Bakın. Masmavi bir görüntü. Aşağıda Çifteçeşmeler, villalar bölgesi, Denizkent hepsi gözüküyor. Karşısı Erdek değerli izleyiciler. Erdek ve Avşa Marmara Adası. Bakın arkadaşlar. Şu an e, ben seçebiliyorum. Evet, Erdek şurası. Yaklaştırıyorum. Bakın. O karşıda gördüğünüz Erdek değerli izleyiciler. Aşağıda geçen kamyonlar ise Çanakkale, Bursa, NATO yolu, Avrupa yolu değerli izleyiciler. Buradan Lapseki Yeniköprü, Tekirdağ tarafına giden yol arkadaşlar burası. Sol tarafım. Kamil Koç metro, bakın hepsi geçiyor buradan.
Ve sağ tarafım ise bizim Gönen, Bandırma ve Bursa tarafına giden yol değerli izleyiciler. Ulaşım açısından çok kolay. Alternatifleriniz bol. İstanbul'dan gelirken Yeniköprü Bursa'yı da kullanabilirsiniz. Lapseki Çanakkale Köprüsü'nü de kullanabilirsiniz. İki taraftan da buraya geliş var. Aynı zamanda arkadaşlar karşıda gördüğünüz Marmara Denizi ve İdo. İdo ile de Yenikapı Bandırma'ya gelip Bandırma'dan da buraya toplam otuz dakikada varabilirsiniz değerli izleyiciler. Hem karayolu hem deniz yolunun olması büyük bir avantaj. Aynı zamanda arkadaşlar yine yirmi yirmi beş kilometre ileride Marmara O S B kuruluyor. Şu an dört beş tane fabrika inşaatını tamamladı. Yaklaşık doksan fabrika ve yüz elli bin çalışan olacağı söyleniyor. Onun içinde planlanan bir tren yolu projesi var arkadaşlar. O da bu NATO yolunun yanında tren yolu da. Bu bölge böylelikle arkadaşlar yaklaşık önümüzdeki beş yıl, yani iki bin otuza kadar beş altı yıl süreçte çok değer kazanacağını, fiyatların buralarda çok artacağını gösteriyor. Siz de burada geç kalmayın değerli izleyiciler. Her zaman yatırım için bir fırsattır. Aldığın gün en iyi yatırımı yaptığın gündür değerli izleyiciler. Çünkü yarın, bir sonraki gün bu fiyatları bulamıyoruz. Bu fiyatları göremiyoruz. Bakın burası tarlamızın sınırı. Buradan arkadaşlar sulama kanalını da içine alıyor. Böyle uzun ince geliyor. Buradan da böyle yukarı doğru çıkıyor. L harfi şeklinde. <coughs> üç bin on beş metrekare toplam iki tapudan oluşuyor. Birisi iki dönüm, birisi bin on beş metrekare. Şimdi hem parselden bakayım arkadaşlar. Üst sınırımıza gidelim. Hem de en üstteki manzaramızı da görelim. Şu an tarlanın tam sınırındayım. Bakın belli oluyor zaten. Otlar ayırmış. Evet arkadaşlar, şu an sınırda yürüyorum. Ve en son sınırımızın en üst kısmı orası. Instagram kanalımızdan da bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Biz Instagram'dan da artık çekimlere, gönderilere, yayınlara başladık. Orada da çok güzel bir kitle yakaladık. Ee, burada bu videoyu izleyen arkadaşları şu an Instagram'a girip Gönen Taha Emlak, YouTube adımızla aynı yazıp arkadaşlar orada ortalama şu an yirmi yedi bin abonemiz var Instagram'da. Oradan bakabilirsiniz. Her gün post atıyoruz, video atıyoruz. YouTube'a günde bir kere atabiliyoruz. Bildirimleri görmüyorsunuz bazen ama Instagram öyle değil. Sürekli elinizin altında bütün her, her şeyi görebiliyorsunuz. Bakın burası da üst sınır arkadaşlar.
Burası iki dönüm olan alan. Arabanın olduğu yerde böyle sulama kanalının içine kap alıyor. bin on beş metrekare. Ve üst manzaramız da harika. Bakar mısınız arkadaşlar? Aşağısı Bursa Çanakkale asfaltı. Onun altı deniz. Manzara muhteşem ya gerçekten. Çok güzel, çarşaf gibi bugün. Bakalım bu yer kimin olacak arkadaşlar. Alıcısına hayırlı olsun. Videonun sağ alt ve sol, sol alt köşesinde telefon numaralarımız yazıyor. Bizlere oradan ulaşabilirsiniz. Burayı almak isteyen varsa bizimle iletişime geçsin. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.